Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair en son haberleri ve en yeni fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutmayı tavsiye ederim. Arkadaşlar, bu defa sizler için Ayça Ayşin Turan'ın yeni sosyal medya paylaşımını sizler için video halinde topladık. Eğer Ayça Ayşin Turan'ı siz de beğeniyorsanız, siz de destekliyorsanız, oyunculuğuna siz de hayransınız, bu kanalı lütfen izleyin, takipte kalın, beğenin ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, biz de sizler için durmadan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftini takip ediyoruz. Lütfen zahmetimize değer vermek için videomuzu sona kadar izleyin. Beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum yazan ve abonelikleriyle bizlere destek olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Lütfen videomuzu sona kadar izleyin. Sizlere iyi seyirler dilerim. Şimdi ise ben gidiyorum ama yine geleceğim. Hoşçakalın arkadaşlar.